Aa, aa, aa. Ne oldu bize? Ah. Ah. Ah.
Mezarımız hazır mı?
Hadi güzel. Aha burada bir var.
Kötü güzel.
Yazıyı okudunuz mu?
E, durarsan, durarsan bayılmak yerim.
Yazını okudunuz mu?
Okuduk. Mezarınız hazır.
Al bir de sen oku. Al sen bir vur.
Işınlan.
Arkadaşlar. Hayır.
Gel buraya.
Açtım.
Tut. Ya.
Arkadaşlar.
Işınlandı yine.
Arkadaşlar orada.
Gel lan buraya şimdi.
Bana bak.
Açtım. Ah sana.
Kötü güzel.
Hayır. Uzak dur.
Işınlan.
Merhaba. <laughs> Demek senin sayende. Sana bir şakası patlatayım mı şimdi?
Hira ile ben ışından.
Merhaba. Al sana. Al sana. Hayır. Ne diyor? Hira'nın geri gelmesini istiyorsa bas. Sonra baş. Burada var. Benim bir şey bulmam lazım. Bunun içi boş. Bunun içi de boş. Kaloriferin arkası olabilir. Bir dakika ya. Bunun, bunun içine bakıp. Orada bir tane bir şey gördüm. Aha silah. Aa alamıyorum. Ah aldım. Şimdi bu tarafa basıyorum. Bastım arka. Hira uyan. Hira. Çabuk kalk, şuraya gelmedin. Çabuk gözü kuzen görecek. Aa, çabuk kalk geldi.
Kötü güzel seni.
Uzaktır.
Yine istiyor musunuz bayılma? Hayır.
Uzaktır.
Sık bakalım. Piş, ışınlan.
Pş. Pot. Nerede bu?
Mermimiz bitti.
Mermimiz bitti olamaz. Al sana. Sen kendin gösteriyorsun.
Hayır. Silah geliyor, tutacağım.
Olamaz. Allah seni ben yapacağım.
Kırıldı. Şimdi şimdi pis kuzenler.
Hayır, o bizim tek çaremizdi. Ah.
YouTube kanalınızı ben devralacağım. Devralacağım.
Ama.
Hayır. Onlar bizi daha çok seviyor.
Seni hiç sevmiyorlar.
Hayır. Beni daha çok sevecekler.
Hayır.
Yorumlara yazsınlar bakalım. Sizi mi seviyorlar, beni mi?
Göreceğiz pis kuzen seni.
Hayır, sizsiniz o.
Oğlum anne seni doğuracağın taşta olsaydı lan.
Şimdi.
Gel lan buraya, senden korkmuyorum.
Işından.
Olsun.
Olamaz.
Ah.
Aa! Olamaz. Hayır. Aa!
Yaklaşma.
Aa! Arkadaşlar, kötü kuzene bakın. Olamaz arkadaşlar.
Ne bak. Güzel.
Fokus. Işından.
Olamaz. Aa, ne oluyor? Kapı kilitlendi. Olamaz.
Yeter artık.
Kötü kuzen.
Hayır. Ah!
Sonunuz geliyor.
Hayır.
Hayır.
Kötü kuzen.
Verin.
Ah!
Ver bunu.
Verin bana onu.
Bunun sayesinde ışınlanabiliyor.
Hayır.
Evet.
O olmazsa ışınlanamam. Bırakın onu.
Da böyle şey yapıyor arkasından.
Ah!
Oh. Olamaz.
Nasıl aldınız onu?
Şimdi biz ışınlanıyoruz.
Alırız. Şimdi biz ışınlanacağız.
Aa, dondu. Dondu. Işınlanmayı bilmiyoruz.
Işınlanmayın, hayır.